Sultanım, süt kaynattım. İçine de biraz Hint cevizi kattım, rahatlatır.
Ben evlatlarıma yaklaşmaya çalıştıkça onlar benden uzaklaşıyor hacı. Kasım öldü. Murat beni düşman belledi. Atike yüzümü dahi görmek istemiyor. İbrahim desen korkuyor benden. Öyle bir incindi ki ruhu bilmem. Belki de ben sebep oldum. Bunca yıldır devletin yükünü öyle bir sırtladım ki evlatlarıma vakit ayıramadım. İhmal ettim onları.
Kendinize bu kadar yüklenmeyin. Onlar sizin evlatlarınız sultanım. Kızsalar da, olmayacak sözler de söyleseler sizi sever, sayarlar. Bugün için sizi anlamıyor olabilirler. Lakin yarın bir gün mutlaka anlayacaklar.
İnşallah.
Gel.
Sultanım. Sultanım, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyle.
Şehzade Mustafa'ya yine bir haller oldu. Kadırgam beni almaya geldi, bırakın beni gideceğim deyip duruyor. Zapt edemiyoruz, kendine zarar verecek.
E ilaçlarını vermediniz mi?
Verdik ama kâr etmiyor ki.
Çekilin dedim size, bırakın beni! Sultan Mustafa'yım ben! Emrediyorum size! Çekilin! Çekilin! Bırakın!
Mustafa. Bak ne getirdim sana.
Kestane.
Validem, Halime Sultan. O getirirdi böyle kestane. Artık kimse getirmiyor. Beni iyice unuttular. Sen kimsin?
Haremin ortasında dururdun. Elinde kestaneler olurdu, hatırlıyor musun? Çok sıcaktı bir gün, elin yanmıştı.
Canım yanıyordu. Sana elimi uzatmıştım. Üflediydin. Anastasia. Namı diğer Kösem Sultan.
Hatırlıyorsun.
Değişmişsin epey. Eh, aradan seneler geçti. Bendeyim yüz yıl, sen de bin yıl. Yalnız gözlerin değişmemiş. Lakin yitmiş bir şey var sanki. Kaybolmuş. Masumiyet. Evet, o yok. Bakıyorum, bakıyorum. Ha, yok. Kaybolmuş. Bana bu halin birini hatırlatıyor. Safiye Sultan.
Safiye zalimin biri. Sadece kendini düşünürdü. Kendi kanından, torunundan vazgeçen bir alçak o.
Sen kendi evladından vazgeçmedin mi? Ha? Sultan Murad anlattı bana. Hani onu buraya kapamaya çalıştığın gece. Bu halde Safiye Sultan'dan farkın ne?
Ben böyle olsun ister miydim Mustafa? Bunu yapmaya mecbur kaldım.
İhtimal ki Safiye Sultan da böyle sözlerle avutuyordu kendini. Kandırıyordu. Lakin pek zor insanın kendini kandırması. Validem nerede? Ablam Dilruba nerede? Hiç uğramıyorlar yanıma. Hiç. İyice unuttular beni. Doğru ya. Onlar öldü. Sen kıydın canlarına. Zehir mi koydun onlara? Ha? Beni de mi öldürmeye geldin?